Rabbim bize nasip etti böyle bak. Ölmeden gördük burada çok şükür.
Ben buraya müze olarak geliyordum. Yani cami olan şey nasıl müze olarak diye kendi kafamdan geçiriyordum. Şurada bir namaz kılayım diye düşünüyordum. Allah razı olsun reisimizden. Çok büyük bir şey bu.
Kahramanmaraş'tan geldik. Ayasofya'nın cami olduğunu duyar duymaz hareket ettik. Kahramanmaraş'tan buraya geldik. Öncelikle Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Onu çok seviyoruz. Allah ondan razı olsun. Buranın müze olması, buranın bize çok acı veriyordu. Ama burada cami olunca bize çok büyük mutluluk, çok büyük haz verdi. Burada ibadet etmek aşkı bizim için çok büyük.
Ben ilk defa Ayasofya'ya gelirken fetih ruhunu hissettim. Daha önce de geldik biz burada müze olarak geliyorduk ama bu cami olarak açılması bizim için apayrı bir duyguydu. Buraya gelirken ben çok büyük burukluk hissediyordum müze halindeyken. Çünkü burası cami olmalıydı. Ayasofya'nın cami olmasından çok mutluyuz, minnettarız. Devlet büyüklerimizden de Allah razı olsun, bize bu mutluluğu yaşattı. Fetih ruhunu biz yeniden yaşıyoruz. Çok mutluyuz.